Şimdi sizi de konuşmak istiyorum. Çok Samsunspor'la özdeşleşmiş, çok da başarılar kazanmış bir isimsiniz.
Evet.
Hem futbolculuk döneminizde şöyle geçmişe de baktığınızda. Önce ikinci ligde şampiyon oldunuz, sonra birinci ligde de averajda şampiyonluk kaçtı bir şekilde.
Evet.
Olabilir dedik, futbol dedik, her an her şey olabilir dedik.
Doğru, doğru.
Ve açıklamalarınızı takip ettim ayrıldıktan sonra. İçime sinmedi bu ayrılık benim dediniz.
Doğru.
Bu konuda neler söylemek istersiniz? Yolunda gitmeyen ne oldu, neler oldu?
Şimdi tabii olayın içine girmeden bir başa dönmek istiyorum.
Hı hı.
Ben biraz evvel de söylediğim gibi hayatımda ilk defa alt ligde Samsunspor'la çalıştım. Yani 15 yıllık teknik direktörlük kariyerimde hep Süper Lig'de çalıştım. Tabii Samsunspor'dan böyle bir teklif gelince ki bizim Samsunspor'la bir gönül bağımız var.
Hı hı.
Yani duygularımızı bir kenara atamıyoruz Samsunspor olunca ya da işte tabii birkaç tane böyle bizim için önemli takım var işte Beşiktaş, Bursaspor, Kayserispor baktığımız zaman yani bu takımların benim hayatımda çok farklı yeri vardır.
Hı hı.
Çünkü bana değer katmıştır. Futbol hayatımda gerek oyuncu gerek antrenör olarak bir başarı yakaladıysam hepsinin bu başarıda bir payı vardır mutlaka. Dolayısıyla bazı takımlar mevzu bahis olunca profesyonelliği bir kenara bırakıp duygularınızla hareket etmek zorunda kalıyorsunuz ki ben burada şunu anladım. Futbolda asla duygulara yer yok. Bunu bugün tekrar anladım. Dolayısıyla biz Samsunspor'un bu teklifi geldiğinde eğer dedik kariyerimizle alakalı farklı bir bakış açısı ya da işte farklı bir karar vereceksek Samsunspor için bunu yapabiliriz. Ki orada tabii işin bir tarafında duygusallık varken diğer tarafında da profesyonellik vardı.
Hı hı.
Şu açıdan profesyonellik vardı. 5 yıllık bir proje ve işte bu projenin sonunda inşallah yeniden Türk futboluna damga vurabileceğimiz bir organizasyon gerçekleştirebiliriz diye bir beklentiyle girdik. Ve ilk sene ki bence geçen seneden çok daha zor bir seneydi.
Hı hı.
İşte Manisa FK'nın 6 puan gerisinde, işte taraftarların, oyuncuların, camiadaki herkesin umudunun tamamen yok olduğu bir dönemde gelip yolun ortasında işe başlayıp orada çok büyük bir reaksiyon gösterip o takımı alıp Manisa'nın önüne geçirip şampiyon olmak hakikaten çok kolay bir iş değildi ki taraftarların da işte ciddi anlamda beklentisi buydu.
Hı hı.
Çünkü Samsunspor hakikaten ikincilikte oynamaması gereken bir takımdı.
Hı hı.
Birincilikte de tabii Olmasa iyi. Çünkü yeri, taraftarı, şehri, futbola bakış açısı, kültürü, stadı, tesisi baktığınız zaman Süper Lig'i hak eden bir şehir. Sonra tabii birinci lige çıktık ki zor kısmını hallettik. Birinci lig daha kolay olur dedik ama aslında öyle olmadı bizim için. Çünkü işe kötü bir başlangıç yaptık. Yani maalesef pandemiden dolayı yaptığımız transferlerde oyuncu izleme şansı olmadığı için işte bu futbolcu izleme programlarından ya da işte farklı şekillerde referanslar alarak o şekilde transfer yapmak zorunda kaldık her takım gibi.
Evet. Hı hı.
Daha evvel izlenen oyuncular vardı. Scout ekibinin önerdiği oyuncular vardı. Maalesef iyi bir transfer dönemi geçiremedik. Tabii orada Başkan Bey de arada dile getiriyor. Kulüp inisiyatifinde yaşanan bir şey var. Transfer dönemi yaşanıyor orada. Ki bu sene de aynı şekilde devam ediyor iş. Dolayısıyla transferlerimizi çok iyi yapamadık. Daha doğrusu beklentimiz olan oyuncuların performansları düşük kaldı. İki tane çok iyi oyuncumuz var dedik. Yani burada en azından yanılmadık. Bir tanesi Kevin Boli, öbürü de işte santraforumuz Tomane. Bu iki tane oyuncumuzu da maalesef sezonun tamamında sakat geçirdik. Yani Tomane hayatında ilk defa sakatlık yaşadı. Sezonu tamamını sakat geçirdi.
Hı hı.
Boli çok kısa bir süre oynatabildik. O da birkaç defa üst üste sakatlanıp yani iki tane çok verim alabileceğimiz oyuncudan verim alamadık. Sonrasında işte ikinci yarı aslında uzun bir sürede ikinci götürdük ligi. Sonrasında yaşanan çok ciddi hakem hataları.
Hı hı.
Bir Ümraniye maçımız var bizim biliyorsunuz. Yani dünyanın neresinde olursa olsun kural hatasının çok açık olduğu ve tekrar edilmesi gereken bir maçı maalesef tekrar ettiremedik. Orada mesela alacağımız 2 puan vardı.
Hı hı.
Belki o 2 puanı alsak işte 2 puanla lige çıkan takım biz olacaktık. Bakıyorsunuz son dönemde hakikaten futboldaki rekabet ortamını çok ciddi anlamda zedeleyici, futbol ortamında hiç istemeyeceğimiz karşılaşmalar oynandı. Özellikle rakiplerimizin karşılaşmaları. Bu çok zarar verdi. Bir baktık ki federasyon karar verdi. Maçlar seyircisiz oynanacak ama bizim rakiplerimizin hepsi neredeyse işte 3000 kişiye, 5000 kişiye maçlar oynarken gördük. Bu da tabii bize bir dezavantaj oluşturdu.
Hı hı.
Yani sonuç olarak işin başından sonuna kadar böyle tabii ki kendi hatalarımız da var. Yani ben burada şunu söylemek istemiyorum işte biz şampiyon olurduk işte bunlar bunlar olmasaydı.
Hı hı.
Mutlaka kendi hatalarımız da vardı. Onları da gerekirse başka bir zaman konuşuruz.
Hı hı.
Futbolda hiç yaşamayacağımız olayları yaşadık. Çok büyük bir şanssız dönem geçirdik. Mesela ilk defa sakatlandı Tomane hayatında, bize denk geldi. Gökhan Alsan Altınordu maçında penaltı kaçırdı. Geçtiğimiz sezondan beri 7-8 tane penaltı attı. İlk defa penaltıyı hayatımda dedi hocam ben ilk defa penaltı kaçırdım. Bize denk geldi. Kubilay Giresun maçında kırmızı kart yedi. Hayatımda ilk kırmızı kartı gördüm dedi. Bize denk geldi. Dolayısıyla iki tane üst üste maçta belki de futbol tarihine şöyle bir baktığınız zaman bir takım iki maç üst üste 9 kişi kalmamıştır.
Hı hı.
Bize denk geldi. Baktığımız zaman tabii işte bu kural hatasının ortaya çıktığı maç bize denk geldi. Sonuçta hakikaten yaşanmayacak birçok şeyi yaşadık ve aslında yeni bir takım olmamıza rağmen bu kadar olumsuzluklarla ligi birinci bitiren takımla aynı puanda sezonu bitirdik.
Tüm bu olumsuzluklara rağmen.
Yani benim bakış açımla bu kadar kadro olarak aslında yani böyle hani hep Süper Lig'e açık arayla çıkacak bir kadro oluşturduk falan diye böyle biz sezon başında kamuoyuna bilgiler verdik ama aslında bu takım belki de playoff'a bile zor girebilecek kalitede bir takımdı.
Hı hı. Bu noktada şu konuda fikrinizi merak ediyorum.
Yani bunu söylerken şunun için söylüyorum.
Tabii biraz... Hı hı.
Yani bakın diğer takımların hepsine. Yabancı oyuncular takımlarını sırtlamışlar. Büyük sorumluluk almışlar ve bir fark oluşturmuşlar. Bizim tabii genelde yabancılarımızda iki tanesi de sakatlığı uzun sürünce yabancıdan hiç verim alamadık biz.
Hı hı.
Yani yerlilerle oynamak zorunda kaldık. Hatta yani bir sene önce birinci lige çıkmak için kurduğumuz neredeyse o kadroyla biz sezonun büyük bir bölümünü geçirdik. Dolayısıyla yani aslında burada bir bu olumsuzluklar ve şanssızlıklar bu kadro kalitesiyle bu 70 puan toplandıysa bunda bir antrenörlük başarısı da var diyebiliriz yani. Bu konuda biraz daha açık olmak zorundayım. Sonuçta üzüldük tabii, yani çok istedik, olmadı. Ve sonrasında da işte o 5 yıllık yaptığımız sözleşme maalesef kırılmak zorunda kaldı. İşte o yüzden diyorum yani futbolda daha profesyonel olmak lazım.
Hı hı.
Duygusallığı bir kenara bırakmak lazım. Bizim aldığımız en önemli derslerden bir tanesi de bu oldu.